Bak terse gidiyor. Gel gel. Bak arkaya alacaksın. Bak duman böyle gidiyor.
Bundan 7 ay önce yönetimi aldık. Yönetimi aldıktan sonra 58 kalem burada işlemler yaptık. Bunlardan sonra kendim de sağlıkçı olduğum için Ankara'da bir apartmanda bir misafirlikte bulundum. Bize yangın tüplerinden bahsetti. Her blok 7 bloktan oluşuyor sitemiz. Bu 7 bloğun hepsine yangın tüpleri koyduk. Birinci katlara ve üst katlara. Ondan sonra sitemizin sakinleriyle bir görüş alışverişinde bulunduk. Batman'da ilk doğalgazı da kullanan bizim site oldu. Doğalgazın ne olduğunu bilmiyoruz. Kaçakları, maçakları nasıl engelleyeceğiz, ne olacak, yangın tüplerimizi nasıl kullanacağız? Bunlarda hiçbir bilgimiz yoktu. Diğer apartmanlarda bilgi sahibi olur. İyi bir şey yaptığımıza inanıyorum.
Biraz yukarı çek, biraz. Arkadaşlar yardımcı olun. Kaldıralım hep beraber. Hadi kaldıralım bir.
Biraz yardımcı
Hadi kaldıralım. Tamam.
Binalarımızdaki oluşabilecek bir yangını nasıl söndürebiliriz? Yangın büyümeden yangına nasıl müdahale edeceğiz? Özellikle ev hanımları da buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Yangın nedir? Yangın yaralanmak için bir ateş yakıyoruz ve kontrol dışına çıkan yanma olaylarına yangın diyoruz. Yaralanmak için bir tüpü açtınız, ocak, yemek yapmak için yaralanıyorsunuz. Kontrol dışına çıkarsa bu bir yangına giriyor. Yangın büyümeden söndürülmesi gerekiyor.
Yangının oluşması için 3 ana madde lazım bize. Yanıcı madde, yakıcı madde, bir de hava, oksijenimiz. Üçünden birini ayırırsak otomatikmen yangını söndürmüş oluruz. Bu YSC dediğimiz yangın söndürme cihazı. Yani klasik adıyla yangın tüplerini biliyorsunuz. Bunun üzerinde biliyorsunuz işaretleri var. Nasıl kullanılır? Pas dediğimiz bir teknik özelliği var bunun. Pas, pimi çek. A harfi ateşe yönel. S harfi sık. Dördüncüsü süpür. Yöntemini uyguluyoruz bir yangın oluşumunda. Burada önemli olan yangın büyümeden müdahale etmek. Yani yangını gördüğünüz anda bırakıp kaçmayın. Yangın büyümeden söndürülmeli. Eğer bu evde yoksa, kullanamıyorsanız, heyecanlanıyorsanız bir yangın battaniyesi dediğimiz özel battaniyeler var. 1300 santigrat dereceye kadar yanmayan battaniyeler, özel battaniye bunlar. Eğer bu da sizde yoksa evde, herhangi bir battaniye evdeki yanan cismin üzerine ne yapıyoruz? Örtüyoruz. Niçin örtüyoruz bunu? Havayı kesmek için. Oksijeni kestiğiniz anda hava canlanmayacak ve ne olacak? Sönecektir. Bazı evlerde yangın olduğu zaman milletimiz ne yapıyor? Vatandaşlarımız pencereleri açıyorlar. Bu yanlış. Kesinlikle yanan ortam havalandırılmaz. Kapı altları ve pencere hemen kapanması lazım. Özellikle bir battaniye tankıyla altta da hava almaması için kapatmalıyız arkadaşlar. Doğal gazlı evlerde oturuyorsunuz. Doğal gaz kaçağı, bir gaz hissettiğiniz anda ne yapmamız gerekiyor? Kesinlikle elektrik düğmelerine dokunmuyorsunuz. Bir cep telefonu şarjı olsun, bir tıraş makinesi olsun, elektrikli cihazlara kesinlikle dokunmuyorsunuz. Şartellere dokunmuyorsunuz, elektrik şartellerine. Gaz kokusunu aldığınız anda gaz vanasını kapatmanız gerekiyor ve ortamı hemen havalandırmamız gerekiyor.